Güzel. Kanka W'm dönmedi. Dönüyor şimdi. Anan oha oha o ne? Kanka ne yapıyorsun? Nasıl bir damage o? Onur sesin gitti yine.
Kankam şey yaptım. Keseceğimi biliyordum. Beklettim vuruşu da. Bırak bırak kankam.
Tuştur atarım bunu.
İki olalım. Öyle keselim direkt. W atarım onu.
Bir yaklaşamaz ki farmlara.
Kankam bir tane düz atak vur ona. 7.
Q açtım. Bir daha gelirse öldü o.
Tamamdır. Ben onu aslında tekleyebilirim.
Kanka ben o kadar vuracağını zannetmiyordum ya. Hadi be, denedim. Tamam, güzel güzel.
Daha şifam var.
Çok güzelsin ya. Ben fullüyorum seni kanka, sen vur.
Eyvallah canım.
Ay onu çaldım, sorry.
Evet kankam.
Kanka manam bitti. Ama oha, bu gankten nasıl kurtulduk biz?
Gank'ten kurtulduk. Bir de adamlar öldü. Cana bak. Neyse bezleyelim.
<laughs> Kanka bak. Soraka mıyım Nami miyim belli değil.
Kanka ben daha kalırım. Bayağı canım doldu ya. Şunu 1300 yapayım da var öyle gideyim.
Benim manam bitmese ben de kalacaktım da.
Şunu 1300 yapayım da öyle döneyim bari.
W'nun güzelliği şu kanka. Adamlara yakınsan sen. Sana W attığımda adamlara doğru sekiyor. Hem sana can veriyor hem hasar veriyor adamlara.
<laughs> O çok güzel ya.
Kanka totem varsa şuraya bir atsana.
Of of hasara bak. Kule de oradan vurmazsın be.
<laughs> Kanka biz kestik bunları. Ben Q gelsin atacağım şunu. Flash at. <laughs> Öldü mü? Hadi be. Tamam tamam, güzel. <laughs> 3v2 atıyoruz botta. Nasıl kanka benim Nami oynayışım? Aa. Kartuş 6 mı olmuş?
Tamam, alıştım kankam artık.
<laughs> Evet.
Şifayı verdik de ondan da aldık. Sıçram geldi aslında. 3 vuruş atıp bunu alabilirim. Çok güzelsin. Sıçra attı.
Kanka şeyim yok. Aldık onu. W W W.
Kanka bana var mı W? Minyon öldük. Sıkıntı yok ya.
Manam. Manam kalmadı ya.
Olsun olsun, güzeldi kankam.
Kesemez herhalde beni ya.
Sanmam.
<laughs> Ben kesiyorum hatta bunu.
Sıçrası yok onun. Tut arkadakini.
Ay.
Onu kurtardın, sen öldün.
Ay kanka kanka kanka. Aldık mı onu?
Lan cana bak.
Aldım aldım.
Çok eğlenceli lan böyle oynamak.
Aynen aynen. Kanka çok hard ezdik yalnız adamları. 2000 param var, daha base atmadım.
<laughs> Şansı orada nasıl ölmedi ya dördüncü vuruşa.
Evet. Dip canı kaldı, ben düz vuruşla aldım o kadar düşün. Benim düz vuruşum hiç vurmuyor.
Gelip bana ayağı attı değil mi? Benim ultim bozuldu çünkü.
Evet. Ben sana W bastım da yetmedi orada.
Olsun olsun. İyi durumdayız ya.
Evet.
Oğlum köpek gibi hızlandırıyorsun lan. Oho, cana bak nasıl fulluyor.
<laughs>
Lan bir tane vurayım. O da öldü.
Ay. Orada W bassam ölmeyebilirdim belki ama kule agrosu sendeydi. O yüzden çok damage yedim.
Aynen aynen kankam. Dur ya, alışacağım yavaş yavaş. Olur kankam, bir tane daha bırakayım şöyle. Heh. O Nami salağa gelir buraya diyeceğim de vardı alacak. Alsın. Bende var bir tane pink var.
Alsın al.
Hadi oğlum. Şuraya basmaz mısın be? Kankam gir. Aa, dikkat et.
<laughs>
Güzel.
Aldım onu da. Güzel.
Pink Ward bırakacağım. Neyse.
Aa, fark etmez. Şey temizledim orayı.
Şöyle atayım.
At at.
Tamam, bunu da bir tur daha keseriz ya.
<laughs>
Seviyorum bu karakteri ya.
Kanka çok pis vuruyoruz yalnız.
Mavi çıkacak. Mavi de alsak çok tatlı olur.
Aynen. Ben buna vuruyorum kanka. Sen onu al.
Tamam, öldü zaten.
Vay, yalnız biz ne kastık lan. <laughs>
Çok iyi ya. Orada gideceğini biliyordum da yetişemedim. Adam gördü beni.
Kanka şu board'u kırsana ya. Gerçi şey bitti de. Alır mıyız?
Aldık aldık aldık.
Güzel. Senna mid'de. Sen orada takıl, ben çalıda bekliyorum kanka. Fullleyeceğim seni.
Tamamdır.
İnşallah gank yemeyiz. Gank yersek bile alırız bence. Ben ulti bile atabilirim buradan, biliyor musun?
Dur bakayım bir. Devam kankam.
Çok güzel. Şeyde mi kaldı o? Neyse olsun.
Ben bunu alalım.
Geldim. Alırsın kanka onu. Basıyorum can. Geliyor W. <laughs> Soraka mıyım mübarek?
<laughs> Hiç sorma, bu nasıl can doldurmak ya.
Soraka bile bu kadar fullleyemiyordur ha.
Hayır işin güzel yanı.
Oh oh oh.
Kanka bak şimdi seni fullledim ya, benim canım azaldı. Kendimi de fullüyorum.
<laughs>
Soraka'da şöyle bir sıkıntı var. Soraka kendisine basamıyor.
Nami çok güzel bir karakter ya.
Nami herkese basıyor. İstediğine can basabiliyor.
Kanka yine çok basıyorlu masıyorlu konuşmayalım da. Ayıp oluyor yani. Lan ben ayakkabımı bitirmemişim. Ben de diyorum niye bu kadar yavaş yürüyorum. Vuracak bir şeyler olsa hızlanacağım da. Oğlum. Kankam. Sür. Devam et, devam et, devam et, devam et.
Kankam geldim.
Sen
Aldık mı orayı? Kanka W dönüyor dönüyor.
can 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 can. Ah.
Kanka 0.5 saniye miydi, öyle bir şeydi.
Şeyden, ründen gelen can bile gelmedi. O da gelse yaşayacaktım. Ayakkabıyı bitirmem lazım ya. Şeyi sonra bitiririm itemi. Ayakkabı şart.
Çok güzel.
Kankam geliyorum ben oraya. Malphite'in ultisine dikkat edin. Atmadı galiba.
Evet.
Leş herif attığı ultiye bak. Kankam sen geri doğru çekil.
Manam az ya benim. O ulti için bekliyor kanka. Malphite. Dikkat kanka. Ben giremedim o tarafa ya.
Aa. Yok yok benim hatam. Anasını satayım. Malphite var. Niye gidiyorsun ki? Dedim birebir de alırım herifi de.
Hepsi arkadan çıktı sonra.
Oğlum Karthus'la R'si olmasa kill alamayacak ha. Öldü öldü. Beynin oynayışa bak.
<laughs> Ben aldım kill'i. Kanka benim skora bakar mısın?
<laughs> 4-0-16 kanka. Sen bunu direkt zaten yaz.
<laughs> Kanka ben bir base'lesem iyi olacak ama bunlar girmek istiyor ya. Al kanka. Vur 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 vur.
Ay Malphite bende, Malphite bende. Zhonya'm var, Zhonya'm var. Yetmedi. Alırsın orayı, toplarsın. Sende kanka ora.
Aldım bunu da.
Ora sende kanka. İşte AD carry gibi AD carry be. İşte bu be. Onu da aldım. Çok güzel, çok güzel.
Bombardımanım olsa aslında çok daha güzel olacak da. Ebedi'yi bitirip tek atayım diyorum herkese.
Aynen aynen. Şu halinle bile tek atıyorsun da. EBD olsa.
Zek yalnız ölmüyor ha.
Evet ben kanka Zeki bir fullüyorum, görmen lazım. Kanka benim kefaret de bitti. Nasıl ölecek takım bu saatten sonra?
Güzel. Ben bir base'leyeyim, şu ebedi alıp geleyim.
Kanka base'ledim ben seni.
Kanka ebedi veremiyorsun ya. Neyse adam baron başladı, baron başladı.
<laughs>
Ne yapıyorsun oğlum? Buna in kafası ya. Suat yanında çakma Soraka var.
Ben olmasam bu baron filan yapamaz ha, baksana bana.
O bitti. Başka?
Okey. 300 AP'm var şu an kanka.
300 AP.
Evet. Ve 45 bekleme süresi.
Maşallah.
%45.
Oğlum bunlar niye 2v5 yapıyor orada? Beni de bekleyin, ben de geleyim.
Ya oyunu niye bitirdi Zek ya? Zek gitti tek başına oyunu bitirdi. Buraya almasaydı bari. Kanka aldın onu. Senin orada 5'te 5'in var. Dur ben geliyorum, 5'te 5 atalım sana.
Spellerim olsa tamam da spellerim yok.
Kanka ben senin spellin olurum.
Spellin olurum. Yanarım. Ultisi vardır bunun ya. Önümüzde bak bir duracak bir kişi olsa var ya, burası tertemiz ya.
Evet.
Neyse şuradan red'i alayım ben de.
<laughs> Kanka ultim de benim 50 saniyeye dönüyor ki. Bedavaya ulti atıyorum.
Hasara bak.
Kanka oha yok ettiler.
Oha. Lan ne combo yedik be.
Adam. <laughs> Hadi be. Vayne de kes. Oğlum ne maçtı be.
Bana az önce 21 gelmişti. Kaybettim. 16 gitti. Şimdi 18 geldi. Kaybederim 20 gider.
<laughs>
Lamb, tell me a story.
There was once a pale man with dark hair who was very lonely.
Why was it lonely?
All things must meet this man, so they shunned him.
Did he chase them all?
He took an axe and split himself in two,
So he would always have a friend.
so he would always have a friend.